Aslında ben sana kırgınım abla ama... Neyse boş ver.
Şimdi ben Seray'ın suçu yok diyemem. Ama sen de o tokadı atmayacaktın Feride.
Sen Seray'a niye tokat atıyorsun ya?
Hak etti. İspiyoncu dedi bana.
E değil misin zaten?
Ya tamam, siz de birbirinize girmeyin şimdi. Teyzesidir. Kızdı yaptı dedim, ben öyle sineye çektim. De sen niye bana kızıyorsun? Ben mi çağırdım avukatı sabah kapının önüne? O gün de sana bunu söylemeye çalıştım, dinlemedin ki beni.
Ne avukatı ya? Annemin avukatı mı?
Sen... Sen nereden biliyorsun ya?
Ben demedim daha bir şey.
Siz hayırdır ya? Aranızda sözleştiniz mi Halil'e söylemeyelim diye?
Hı? Evet, öyle yaptık. Az önceki gibi yükseliyorsun ya olur olmaz yerde. Sırf o yüzden işte.
Niye çağırdın kızım o zaman beni buraya? Ha? Niye dizdin buraya?
Abi tamam. Bak bu kadın babamın peşini bırakmıyor.
Bugün de mahalleye gelmiş.
Biliyorum. Mehmet abinin kavga ettiğini ondan öğrendim ben.
Nasıl? Allah kahretsin bu kadını. Bu kadını Allah kahretsin, her şeyi görmüş. Bir, bir şey anlattın mı sen? Ha? Ekstra bir şey anlattın mı abi?
Anlattım diyelim, ne olacak?
Bak, bu şakası yapılacak bir mesele değil. Yani bizim şu anda birlik olmamız lazım. Ağız birliği yapmamız lazım bizim. Bak yoksa bu mahkeme mevzusu babamın başını çok ağrıtacak abi.
Feride doğru söylüyor Halil. Yani bizim annemiz kalp hastasıydı, öldü. Biz bunu böyle biliyor muyuz? Biliyoruz. Yani niye el alem bizim içimizi didiklesin ki? Hem ne yapmaya çalışıyor bu kadın? Biz öyle bir şey yok dedikçe üstümüze çöktü.
Yalancı şahit bulmuş bir de. İnanabiliyor musun? Peşinde dolandırıyor.
Tabii tabii yalancıdır onlar. Gebertilen ablamla ben olunca tabii yalancı oluyorlar değil mi?
Tamam. Anladım. Tartışmayacağım seninle. Akıllı davranalım diyorum ben. Sırf para için bile yapıyor olabilir bu kadın. Ay annemden ne kadar almış olabilir ki? Niye bırakmıyor abi bu davanın peşini? Niye? Ne koparsam kâr diye düşünüyor belli ki.
Yok ya ben sanmam. Zeynep öyle biri değil.
Öyle mi? Hemen arkadaş olmuşsunuz.
Kızım bak abuk subuk konuşma benimle ha. Asıl senin derdin ne, sen onu söylesene be bana. Biz ne zaman birlik olduk da şimdi birlik oluyoruz?
Halil.
Ne hali? Yalan mı söylüyorum? Sürekli evde bir maç halindeydik biz ya. Feride ile babası cennette garibanlara karşı. Hala doyamadınız ha gol atmaya.
Sen hayatta hiçbir şeyin ucundan tutamadın. Şimdi sorumlusu, suçlusu babamla ben mi olduk?
Kızım bak. Senin baban beni annemin cenazesine almadı. Sen ne konuşuyorsun orada? Şimdi paçası tutuştu, değil mi? O yüzden dizdin bizi buraya.
Halil, Feride. Tamam artık tartışmayın ya.
Yeter ama ya! Yeter! Kâr yok bari zararı dokunmasın. Ya ben baktım ben. Annemle babama senelerce ben baktım. Sen ne yaptın? Aradın mı? Elinde bir poşet bir şeyle geldin mi?
Kızım bana bak, senin o yediğin köfteler var ya, sen onları hayatın boyunca ödeyemezsin. Sen şimdi git babana bir de selam çak benden. Sonra de ki, Halil var ya böyle saatli bomba gibi olmuş de. Ne zaman nerede patlayacağı belli değil de. Sen de aynen böyle devam et.
Halil. Feride.
Git. Ona git!
Tamam. Halil. Halil. Halil.
Abla nasihat vereceksen hiç boşuna uğraşma.
Ya nasihat falan değil. Ben seni düşünüyorum kuzum. Sen en çok kendini hırpalıyorsun.
Sen nasıl gideceksin eve?
İşte minibüs, oradan metro.
Hadi gel benimle.
Ben de bir değişik oldum böyle. Yani tuhaf hissettim. Gece hiç çıkmıyorum ya dışarı.
Ben seni götüreyim istiyorsan bu çalıştığım yere.
Yok canım. Öyle yani onun için demedim ben. Bizim mahalle bizim mahalle yine ama. Baksana şu binalara. İnsanın üstüne üstüne geliyor. Garip. Ee, sen buradan mı ineceksin? Yolunu uzatmadın değil mi benim için?
Yok kızım, ben de geliyorum seninle işte, tek mi bırakayım?
Nereye?
Mahalleye kadar gelirim, dönerim oradan ben ya.
Tamam. Dur sen dur.
Ya dur, o kadar ölmedik. Var minibüse paramız. İki kişi alır mısın? Geç geç.
Sen işe geç kalmayacaksın mı?
Bir günden bir şey olmaz ya. Ne yapayım, tek mi bırakayım seni bu saatte?
Ay ay ay. Ablasını da düşünürmüş.
Abla ne yapıyorsun milletin içinde ya?
Ne yapacağım? Kardeşimi seviyorum. Of. Kurban olsun ablası.
Babacığım.
Gittiler mi?
Gittiler. Ben de şimdi seni arayacaktım.
Uzatma. Ne diyor o cibiliyetsiz?
Ne desin? Görüşmüş o avukat kadınla.
Hmm, bulmuş hemen demek ki. Ne sormuş?
Söyler mi bana hiç baba? Hiçbir şey söylemedi tabii. İşim düştü ya ona. İlla yalvartacak.
Olur olmaz konuşmuş olabilir mi? Onu de bana.
Hiçbir şey yapamaz. Anca o essin gürlesin. Yok patlamaya hazır bombaymış da. Yok ne zaman nerede patlayacağı belli olmazmış da. Baba. Bak sen sinirlerine hakim ol, tamam mı? Çok dikkatli olman lazım senin. Bu avukat kadın mahalledeki kavgayı da görmüş.
Bela mı bu avukat ya? Sarmaşık gibi dolanıyor. Bir o yandan, bir bu yandan.
Baba kadının işi bu işte, fırsat kolluyor.
Tamam hadi tamam. Akıldan başka bir kârın yok. Sana fırsatın alasını vereceğim avukat hanım.
Yalnız bu Kıvanç Bey benim gözüm tuttu. Öyle eften püften ortak değil yani, belli lafını dinletiyor.
Hmm, ben de sevdim. En azından makul bir adam.
Yalnız Zeynep abla, sendeki de iyi cesaret. Sağlam bir laf yaptın.
Yalnız Eylül ben blöf yapmadım. Gerçekten ayrılacaktım.
Yok artık. Bu kadar mı önemli bu Cennet Tekin davası?
Elimde değil.
İlk tanıdığım andan beri Cennet Tekin aklımdan çıkmıyor. Şimdi Halil.
Ya Zeynep abla bak sen çok duygusal bir insansın biliyorum ben. Cennet Tekin öldü, üstüne öyle bir mektup bıraktı. Etkisinde kaldın sen eminim ben.
Eylül ben ne olduğunu biliyorum. Bugün Halil annesinin saçıyla dolaşıyordu. Sırf babasına kalmasın diye. Tek telini sakınıyor annesinin. Ama annesini mahkemede savunamıyor. Ya neden ya neden? Ya benim aklım almıyor bir türlü neden?
Böyle söyleyince ben de bir kötü oldum. İçim ürperdi.
Yılmaz çok tehlikeli bir adam. Halil, Birsen, Feride çok şey yaşamış. Çok şey görmüş ama konuşamıyorlar. Çünkü konuşturmuyor. Sanki böyle görünmeyen bir elle enselerinden tutmuş, sıktı sıkacak. Alo?
Beni soruyormuşsun avukat.
Tanıyamadım. Kimsiniz acaba?
Ben de onun için aradım. Tanışalım diye.
İsminizi söyleyebilir misiniz?
Yılmaz ben, Yılmaz. Kadayıfçı Deli Yılmaz.
Evet, ne istiyorsunuz?
Allah seni inandırsın. Aynısını sormak için aradım.
Bir şey söylemeyecekseniz telefonu kapatıyorum.
Balat sahiline gel. Bekliyorum.
Eylül, benim gitmem gerekiyor.
Bir dakika Zeynep abla ne oldu? Kimdi arayan?
Yılmaz Tekin benimle görüşmek istiyormuş. Sen şunu ödersin, tamam mı?
Hayır Zeynep abla dur ben de geliyorum seninle. Tehlikeli dedi şimdi. Olmaz.
Eylül sen gelmiyorsun.
Yalnız göndermem.
Eylül sen gelmiyorsun. Yemeğini ye. Öde parayı, burada otur.
Of. Zeynep abla ya. Allah'ım inşallah başına bir şey gelmez.
Tamam sen git hadi, ben bakıyorum buradan sana.
Hadi sen de gel.
Ya yok abla, işe geç kaldım diyorum ya.
Tamam işte geç kaldın artık. Biraz daha kal. Buzdolabında sarma var. Beş dakikada ısıtırım, on dakikada yersin.
Yok ya yok.
Hadi ablanın yemeklerini özlemişsindir sen. Hadi gel.
Etli mi bari sarma?
Etli etli. Gel.
Vallahi.
Evet.
Yoğurdum da vardır.
Var tabii ki.
Dayı.
Ne haber kız?
Hoş geldin.
Yavaş, babaannen uyanacak.
Ana dayı mı geldi?
Ne haber kız?
Hadi geçin beraber yemek yiyeceğiz. Şş, yavaş. Mutfağa.
Hadi geçelim bakalım.
Yavaş yavaş.
Turgut. Turgut bir şey soracağım sana. O avukat hanımın geldiğini niye söylemedin bana? Turgut uyumadığını biliyorum.
Ne var Perihan, ne var?
Deli meli. Ama sonuçta o benim kardeşim, tamam mı?
Ya herkes de kedinin fareyle oynadığı gibi oynuyor. Bir kerecik de ben takayım şunu parmağıma. Bak oturun dedi, hop. Böyle duruyoruz, evimize gidemiyoruz kızım. Bel fıtığı oldum vallahi yerlerde yatmaktan ya.
Ya kırk yılın başı bir şey istedi senden bu adam.
Aa, kırk yılın başı. Hangi kırk yılın başı? Yalnız gördün değil mi? Avukat hanımın adını duyduğundan beri nasıl dolanıp duruyor. Feride'yi de gönderdi hemen. Git kardeşlerinle konuş diye. Bu bir şeyden korkuyor.
Turgut, dönüyorsun dolaşıyorsun, dönüyorsun dolaşıyorsun, yine aynı yere varıyorsun. Ya cani mi benim kardeşim karısını öldürecek kadar?
Perihan sen bunadın mı? Küçük tüpü geçirmedi mi kafasına? Yüz felci geçirmedi mi? Cennet ölüyordu kadın ya.
Ya kaç sene önceki mevzu o.
Ya yine darlandıysa? Ya yine şeytana uyduysa?
Dışarı mı çıkıyor?
Ne bileyim.
Nereye gidiyor?
Bilmiyorum ki.
Al canım.
Vay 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 abla döktürmüşsün ha yine.
Yoğurdu al kızım.
Koyuyorum.
Dök kızım dök, ne soruyorsun?
Bak tereyağı da erittim senin sevdiğin gibi.
Vay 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 vay.
Hmm.
Oğlum sen yemedin mi?
Olsun dayıma da yiyeceğim. Anne takta koyar mısın?
Koyarım kuzum. E, dayısı geldi diye iştahı açılmış çocuğun. Ne var canım? Yesin.
E, anne benim ne eksiğim var o zaman?
Hiçbir eksiğin yok, sana da koyayım. Hatta ben de yiyeyim. Aç kaldım orada.
Dayı ben seni çok özlemişim ya.
Oğlan dayıya çeken.
Ben de sarılayım.
Abla vallahi var ya acayip olmuş ha, eline sağlık.
Afiyet olsun. Gel işte böyle arada ne güzel oluyor. Çay koyuyorum.
Yok yok abla hiç zahmet etme, kaçacağım ben şimdi.
Hayır bir tane içeceksin ondan sonra gideceksin.
Ee gençler siz neler yapıyorsunuz anlatın bakalım.
Dayı ben çıktım işte.
Sen işten çıktın. Kovmuştur oğlum o seni.
Vallahi ben çıktım. Ya dayı artık dayanamıyorum ya. Köpek çekiyor ya bana.
Çeker çeker o. Sever öyle şeyleri.
Hmm, hatta o kadar çok seviyor ki dayı. Bizi yanına çağırdı. Beraber yaşayacakmışız.
Bugünkü kavga o yüzden mi koptu? Abla sakın bak.
Duydun değil mi dayımı?
Ya şimdilik zaten bir yere gittiğimiz yok. Bu mahkeme işlerinden de iyice gözü korktu, üsteleyemiyor.
Anne bak anlamıyorsun. Şimdi de gitmeyeceğim. Yarın da gitmeyeceğim, tamam mı? Ben ölümümün o adamın elinden olmasını istemiyorum anneannem gibi.
Ne biçim konuşuyorsun sen?
Niye? Yalan mı? Öldüğü güne kadar dayak yemedi mi?
Ya kadın ne haldeydi? Ayakta duracak hali yoktu. Nasıl dövsün o halde?
Anne neden göğsünde morluk vardı o zaman?
Bir dakika bir dakika. Ne morlu ya?
Yok bir şey Halil'cim. O şey e, hep düşüyordu ya annem.
Ha aynen düşüyordu değil mi abla? Düşüyordu, ayağa takılıyordu, kapıya çarpıyordu. Var mı başka bahanen? Kadın tüpe bile kafa attı değil mi size göre? Ben kaçıyorum. Bu kadar aile saadeti yeter bana.
Dayının montunu, dayının montunu ver. Koş.
Dayı, montun.
Sağ ol.